iki bin yirmi ikinin son gecesinden herkese merhaba. Zeynep Solman T V'ye hoş geldiniz. Her zaman sözünü verdiğim gibi sizlere iki bin yirmi ikide ve daha önceki yıllarda olduğu gibi bir yılbaşı programı özel çekiyorum. Eğer bugün süslendiysem inanın sizler için süslendim. Çünkü evde zaten çok az kişiyiz. Ee, ve bu az, e, toplulukla birlikte bir yılbaşı gecesi geçiriyoruz. Her yılbaşı gecesi aslında çok özel. Benim bu yıldan beklentim her yılda olduğu gibi, her yıldan olduğu gibi sağlıklı, tabii en başta istediğimiz şey budur biliyorsunuz. Sağlıklı bir yıl, e, stressiz bir yıl, huzurlu, mutlu bir yıl istiyoruz. Ve tabii ki artık bu sene bizim için bir dönüm noktası, adaletin sağlandığı, hak, hukuk, e, e, hak ve hukukun gerçek olduğu bir Türkiye ve tabii ki de, e, artık bu dengesiz, bu enflasyonun, dengesiz enflasyonun ve bu hayat pahalılığının da bir nebze olsun sona erdiği bir Türkiye bekliyoruz. Çünkü bütün ülke olarak, e, çok depresif ve mutsuzuz. E, bu da tabii bizim, e, psikolojimizi, ruh sağlığımızı bozuyor. O yüzden inşallah çok güzel bir seneye merhaba diyoruzdur diye düşünüyorum. iki bin yirmi üç hepinize sağlık, huzur, mutluluk, keyif getirsin. Tüm aileniz, sevdikleriniz, yakınlarınız, evlatlarınız, anne, baba, çocuk, kardeş, çoluk, kimse, kediniz, köpeğiniz, artık aile ferdiniz hangisi ise birlikte olun istiyorum. Güzel bir gece, O Ses Türkiye evlerde açıktır eminim. Şimdi bu pahalılıkta tabii çoğumuz dışarıda eğlenemiyoruz. Kendi bütçemizle, evimizde aldığımız mezelerimiz, işte rakımız, şarabımız, ne varsa evde soframızda içiyoruz, sohbet ediyoruz. Güzel yani arkadaşlarla, dostlarla olmak güzel, sizlerle olmak güzel. Bu seneye damga vuran olayları konuşacağız. Magazin olaylarını biraz konuşmak istiyorum. Şimdi canlı yayında tabii sizin yorumlarınızı göremiyorum. İlk defa uzak çekim yapıyorum. Yılbaşı çekimleri benim için biliyorsunuz biraz da uzak çekim anlamına geliyor. Ve o yüzden de siz beni görüyorsunuz ama ben sizin yorumlarınızı şimdi canlı yayında bir başka, e, tabletten açarak göreceğim, görmeye çalışacağım. Gene sağ olsun, e, kadrajı eşim ayarladı. Umarım güzel ayarlamıştır. Ben onun gözüne güveniyorum. Genelde iyi bir çekim, e, ortağı, iyi bir yönetmen diyebilirim. Bu sene biliyorsunuz çok ara vermiştim. Yaz boyunca hiç YouTube çekmedim. En son, e, Nisan ayında YouTube çekmiştim. Ve bayağı da sizlerden uzak kaldım. E, ve YouTube aslında benim için biraz da keyfe keder oldu. Yani hani, e, çok para kazanacağım, çok böyle hani para için yapacağım bir platformdan ziyade hani sizlerle kavuşacağım, kendimi ifade edeceğim bir platform haline geldi. Biraz da hatıra modundayım. Yani çünkü YouTube'dan beklentinizi ne kadar yükseltirseniz o kadar geri dönüş alamıyorsunuz. YouTube zor bir mecra. Eskiden belki biraz daha kolaydı. Birçok kişi YouTube'un ekmeğini yedi.
E, ve bu ekmek de e, bazı insanlara çok yaradı ama bana açıkçası YouTube bu kadar yaradı diyemem.
Besin, iki reklam, iki konuşma, bir şarkı.
Yani benim için çok faydası olmadı.
Ve şarkı söyleme, şarkıdan mı diyorsun?
Tabii onun başka trikleri var.
Aynen, tek söylüyorum.
Yani YouTube'da başarılı olmanın da yöntemleri var. Bu yöntemleri de doğru uygulamak lazım. E, biraz da insanlar, e, başarı da tesadüf değildir. Biraz da insanlar bunun için emek veriyor. Şimdi ben de çok emek veriyor muyum? Tartışılır ama elimden geldiği kadar sizlere, e, şimdi bakıyorum çok güzel çıkmış.
Yemek yiyince dört şarkım var.
Evet, şu an yorumlarınızı da görebiliyorum.
Yemesem aynen.
Sesi biraz kısayım. Ee, evet, nice uzun yıllara Allah uzun ömürler versin, süpersin demiş. Sağ ol Mustafa. Berkay, o en güzel yayın Zeyno, muhteşemsin demişler ve süpersiniz diyenler var. Çok teşekkür ederim. Sizler de süpersiniz. Sizlerle bütün yıllar güzel geçiyor. Her yıl sizle giriyorum. Biraz uğur gibi oldu. Şimdi bu yılda neler oldu, neler yaşandı? Hadise evlendi biliyorsunuz ve evliliği beş altı ay sürdü. Mehmet Dinçerler'le evlenmişti. Ee, bir kahve zincirinin ortağıydı ve çok kısa sürede de boşandılar. Çok olaylı bir evlilikti. Hadise'nin Ebru Gündeş ve Reza Zarrab ayrılığındaki e, biliyorsunuz bir payı vardı. Daha doğrusu Hadise'nin Reza ile birlikte olup Ebru Gündeş evliliğini bitirdiği konuşuluyordu. Bu yüzden de çok böyle tepki almıştı özellikle magazin camiasından ve e, evliliği de kısa sürdü. Sanki biraz böyle bir göstermelik bir evlilik gibi diyenler de oldu. Sanki hani Hadise kendisini temizliyor, temize çıkartıyor gibi bir hani algı da yaratıldı. Ama Hadise dedi ki ben kesinlikle bu evliliğe daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gerek Mehmet Dinçerler'in ailesinin muhafazakar yapısı, gerekse Hadise'nin sahnedeki rahat hareketleri ailenin ve Mehmet'in isteği şeklinde gerçekleşmedi ve tabii ki de bir evlilik bu şekilde sonlandı. iki bin yirmi ikiye ayrılıkla girdi Hadise ama tabii ki de televizyon camiasında, pardon işte sahne camiasında bayağı yer aldı, başarılı oldu yani.
Arkada hiç ses olmaması lazım.
Gülşen olayı vardı. Gene iki bin yirmi ikiye damgasını vuran Gülşen'in beş günlük hapis yatması ve bu beş gün sonunda da işte konserlerinden men edilmesi, işte imza atıp karakola gitmesi, gelmesi, İmam Hatipler hakkında bir söylemi olmuştu.
Beş dakika yedi. İmam Hatipler canımızdır.
Bu söylem sonucu da Gülşen linçlendi.
Matematikler bile kapınıza dayanacak.
Canımızdır İmam Hatipler.
Bu linç de tabii Gülşen'in sahne hayatını son derece etkiledi.
İmam Hatipleri yedirmeyiz.
Ee, beni de unutmayın.
Robert'i yediniz.
Erkan,
Saint Joseph'i yediniz. İmam Hatip'i yedirmeyiz.
beni de unutma.
Tamam.
Hı, evet. E, o yüzden Gülşen e, sahne hayatına birazcık ara vermek durumunda kaldı. En son özel bir gecede karşımıza çıktı iki buçuk ay sonra. Bu da gene iki bin yirmi ikiye damgasını vuran haberlerden bir tanesiydi. Gene iki bin yirmi ikide e, acı tatlı günler yaşandı, olaylar
Ben rakı içmiyorum. Suyu.
Rakı içmeyen adam ya yaşamasın abi.
oldu. İşte Billur Kalkavan hayata gözlerini yumdu.
Suyu da aldım. Suyu içmedin değil mi?
Cihan Canova, gene tiyatro sanatçısı, sinema sanatçısı, aktör Cihan Canova hayatını kaybetti.
Yok, o rakı için dedi neydi? Suyu ellemedim.
E, Birçok işte ünlü isim doğum yapanlar oldu. İşte Seda Bakan ikinci bebeğini doğurdu. Ondan sonra işte Aslı Enver evlendi.
Doğuranlar oldu.
Aslı Enver hamile kaldı.
Yaşayanlar oldu.
Başka aklıma gelen, e, Fahriye Evcen gene ikinci kez anne, e, olmaya hazırlanıyor. Kıvanç Tatlıtuğ'un çocuğu Kurt Efe dünyaya geldi.
YouTube çocuklarını takip ediyor.
Yani bir sürü böyle ne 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 diyorsun ne Cem?
YouTube çocuklarını takip ediyor.
Söyle canım. Heh.
Ben yayını bozmak haddime değil.
Estağfurullah. Bozdun zaten. <laughs> Olsun, çok interaktif ve heyecanlı bir yayın oluyor. O yüzden de hiçbir şekilde etkilenmiyoruz. Bizim yayın zaten böyle. Halkla iç içe. Cem de halk, <laughs>
Halkın sesiyim.
halkın sesi burada. Sevgili eşim, sevgili Mustafa, sevgili Cem. Testosteronun ağırlıkta olduğu bir tane östrojen olarak Çedar'la benim ikimizin mücadele ettiği bir ev haline geldi.
Herkes canısı.
Çedar iyi ki varsın anneciğim. Kız olarak biz varız. Evet, güzel bir gece geçiyor. Başka ne olaylar oldu? Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu yılın son günlerinde yaklaşık iki ya da üç gün önce ilişkilerinin altı yıllık ya da dört yıl tam emin olmamakla birlikte ilişkilerinin son bulduğunu söylediler. Ne yazık ki güzel bir beraberlikte sona erdi. Yalı Çapkını dizisindeki partneri Mert Yazıcıoğlu'yla birlikte olduğu iddiaları da gündemdeydi. Tabii ki de böyle bir şey yok. Hepsi arkadaşlar ama ilişkinin dinamiklerini değiştirdi bu dizi. Bu dizideki bir takım cesur sahneler, öpüşme sahnesi, Mert'le e, Afra'nın arasındaki o uyum, o elektrik, biraz da o elektriğin e, yaydığı işte şey kıskançlık belki bilmiyoruz ama bu ilişkiye de maalesef ki sona, ilişkide sona gelmesine sebep oldu diyebiliriz.
Allah.
Oluyor böyle şeyler. Genç insanlar daha yirmi üç yirmi dört yaşlarındalar. Ne yazık ki hayatlarının baharında aşkı tatsalarsa, tatsalar bile acıyı da, aşk acısını da tadıyorlar.
Aa,
Olabiliyor böyle şeyler. Bu sene ben saçımı kızıla boyadım. Gördüğünüz gibi benim için de değişiklik bu oldu ama, e, seneye tekrar yani iki bin yirmi üçte sarı olarak kullanmayı da düşünüyorum açıkçası. İnşallah biraz da eski halimizde karşınızda olacağım. E, bu sene hepimiz için, e, acısı tatlısıyla su gibi geçti. Bazen çok hızlı geçebiliyor biliyorsunuz. iki bin yirmi ikide pandemisiz bir yıldı. Pandeminin çok hakim olmadığı bir yıldı. iki bin yirmi üçte bakalım neler bizi bekliyor. Özellikle iki bin yirmi üçün ortalarında Haziran ya da Mayıs-Haziran aylarında
ama çok güzel konuşuyor.
Evet.
bir seçim bizi bekliyor.
Çok akıcı.
Hazırlanmadan bile çok güzel.
E, çok teşekkür ederim.
Çok akıcı, çok iyi.
Sağ olun. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Seçim söz konusu ve bu seçimler Türkiye'nin kaderini
Kapanışı nasıl yapıyorsun?
He?
değiştirecek.
Kapanışı nasıl yapıyorsun?
Türkiye için inşallah
Nasıl yani?
Kalkıp yani.
hayırlara vesile olur diye düşünüyorum açıkça.
İstediğin zaman kapatırsın, kesersin yani.
Evet, bakalım İtalyanca, İtalyan Zeyno bayağı yakın olmuş. Shopping T V'deki İtalyan oturuşu yapsın. O benim İtalyan oturuşu nedir bilmiyorum açıkçası. Aa, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Zeyno, Ha, tamam, olur. Ee, tam okuyamıyorum. Bazen yazılar çok küçük geliyor. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ee, hepinize sevgiler. Evet, bu sene başka ne yaşandı diye şöyle düşünüyorum. Aklıma gelen bir şey de var mı? Gene ayrılıklar var. Hafsa Nur Sancaktutan'la e, sevgilisi, e, o Hafsa Nur Sancaktutan sevgilisi Denizcan Aktaş ayrıldılar maalesef.
Bunlar kim?
Bergen dizisi, Bergen filmi, <laughs> Bergen filmi gişede e, çok büyük bir başarı elde etti. Recep İvedik yedi Disney Plus'ta e, şey vizyona girdi. Bunun dışında aklınıza gelen Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri'si gene Netflix'te e, izleyiciyle buluştu. Netflix'te gene çok e, özel diziler, Türk dizileri yayınlandı. E, Cici dizisi gayet güzel dizilerden bir tanesiydi. E, tabii Oscar ödülleri de bu sene olaylıydı. Will Smith, e, Chris Rock'a tokat attı ve Will Smith Oscar'dan men edildi. Uzun zaman e, Oscar törenlerinde davetli olarak Will Smith'i göremeyeceğiz. Chris Rock'a attığı o talihsiz tokat <laughs> yüzünden e, diye düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
E, sizin de aklınıza gelen iki bin yirmi ikiye damga vuran olaylar varsa lütfen siz de bu olaylardan bahsedin. Aklıma gelmiyor. Benim aklıma geldikçe size söyleyeceğim diye düşünüyorum. Zeynep Hanım elbisenize bakayım diyor. Hülya'cığım teşekkür ederim. Elbisem tüylü. Böyle Trendyol'dan aldığım bir elbise. Trendyol'da olmasa herhalde ne yapacağız bilmiyorum. Çok hesaplı elbiselere Trendyol'dan ulaşabilirsiniz. Aa, bakayım bakayım başka ne aklıma geliyor. Bu sene enflasyonun çok arttığı, alım gücünün çok düştüğü bir seneydi. En son asgari ücretin yükseldiği bir şey oldu. Son zamanlarda sekiz bin beş yüze kadar çıktı. Fakat dediğim gibi alım gücü de o kadar zorlaştı. E Y T'de yaş sınırı,
Magazin ekonomi yaptı.
Aynen.
konudan konuya atlıyorum böyle aklıma gel. <laughs> E Y T'de yaş sınırı kalktı. Gene aklıma gelen başka şeylerden. Bu da tabii bazı kesimin yüzünü güldürdü. Yani yarı magazin, yarı siyaset gibi bir şey oldu. Maalesef talihsiz olaylar da yaşandı. Taksim'de biliyorsunuz bir bombalı saldırı gerçekleşti. Can kay- kaybı oldu. Ne yazık ki masum vatandaşlardan altı kişi hayatını...
Bir şey öldü. Bir de şey öldü bir de.
Ha?
Öldü.
altı kişi öldü.
Hayır onu demiyorum. Bir de öldü öldü diye
Bir kişi öldü. Kim öldü?
İnsanlık öldü.
İnsanlık öldü diye buradan gayet e, buz gibi bir espri geldi. iki bin yirmi ikiye <laughs> buz gibi bir şekilde. <laughs> Düştü düştü, fiyatlar düştü diyor Erkan sürekli. Seç al beş bin kaçtı? Seç al on beş.
Seç ayır.
Seç ayır, seç ayır. Pazarcı.
Baz etkisi o.
Ha?
Hı.
Ekonomide baz etkisi o.
Bir de bir
Ekonomide baz...
Enflasyonda baz etkisi.
de, bir de saz etkisi var.
Ne eskisi? Esas.
Saz etkisi.
Saz etkisi. O ne be?
Sazı çalınca enflasyon düşüyor.
Enflasyon düşüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi ikide sizin ah böyle geçti iki bin yirmi iki. Çok talihsizdi. Çok güzeldi. Aşkıma kavuştum. Çocuğum dünyaya geldi. Boşandım, barıştım, ayrıldım. Sevdiğime kavuştum dediğiniz şeyler yaşandı mı? Sadece ünlüler için olmuyor. Demet Özdemir, Oğuzhan Koç evlendi mesela. Çok güzel bir düğünle dünya evine girdiler. Merve Boluğur, Mert Aydın çifti evlendi. kırk dört gün sonra boşandı. Şu an tekrar birlikteler. Sevgili olarak hayatlarına devam ediyorlar.
Allah mutluluk.
Ee, taşınıyor musunuz diye sormuş Bilge Katırcıoğlu. Hayır, taşınmıyorum. Evde halı yok bizim. Taşınıyor gibi bir imaj verdiysek e, bizim evladımız, kızımız biraz tüylü. O yüzden de halı tercih etmiyoruz. Ben zaten halıyı oldum olası sevmem. E, Bizim evde çok sıcak bir ev olur. Yani sıcaktır. Halı olsa daha da bunalırız. E, halıya gerek yok. Temizliği de kolay. Halı da yıkayan bir tip değilim zaten. Çok temizlikle aram e, olmadığını takipçilerim bilir. <laughs> Ondan sonra o yüzden <laughs> o yüzden de e, çok da şey kullanmıyorum.
Dere kenarında çamaşır.
Taşın, taşınma değil, size söyle, söylemiyor. Kime söylüyor? Ha, onu anlamadım. Ha tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bilge Hanım, çok teşekkür ederim. Beni korumuştu, ben orada anlamadım. Yani böyle acısıyla tatlısıyla bir iki bin yirmi iki. iki bin yirmi ikiden dilekleri biz alalım. Önce Erkan Bey'e soruyorum. iki bin yirmi iki siz, size ne getirsin istiyorsunuz? Hak, hukuk.
Ben götürsün istiyorum birini.
Ha, götürsün istiyor. Evet, götürsün istiyor.
Birini biri gitsin gö- götürsünler.
Biri gitsin istiyor. E, üç e, ismi var. E, ondan sonra e, uzun boylu.
Evet.
Ondan sonra Yağız. <laughs> Bir, e, bir Rizeli bir vatandaşımız.
Bip. Silivri soğuktur.
Cem sen de <laughs> Silivri, Silivri soğuktur. Silivri alttan ısıtmalı olmuş. Cem, enflasyon düşünü, refah düzeyinin artmasını diyorsun.
Enflasyonun düşüşünü diliyoruz. Vatandaşlarımızın refah düzeyinin artmasını, insanların mutlu bir şekilde e, hayatını devam etmesini diliyoruz.
Evet, insanların mutlu bir şekilde, yani her şekilde önce sağlık diliyoruz.
Ve sağlık, evet.
Ailemizin, sevdiklerimizin sağlığı. Sonrasında huzur, sonrasında e, Almanya gibi yaşamak istiyoruz. Biz Almanya'yı kıskanıyoruz. Almanya bizi kıskanmıyor. Kıskanan biziz. Biz alım gücümüzün yükselmesini, tiyatroya, sinemaya gidebilmeyi, yurt dışına senede bir ya da iki kez çıkabilmeyi, adam gibi yaşayabilmeyi, ondan sonra peynire, ete, işte bir takım şarküteri ürünlerine doymayı istiyoruz.
Bir kilo peynir alabilmek.
Çocuklarımızın güzel giyinmesini, iyi kitaplar almasını, iyi eğitim e, haklarının olmasını istiyoruz. E, yargıda adalet istiyoruz. Ondan sonra içeride olan mağdur edilmiş, haksız yere yatan insanların e, özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. İnsanların e, savaşmadığı, Ukrayna'daki savaşın durmasını istiyoruz.
Para yüzünden, işte kıyılar yüzünden, bir takım sınırlar yüzünden insanların insanlara kıymasını, bombalamasını ve işte mağdur etmesini tabii ki istemiyoruz. Irkçılığı Amerika Birleşik Devletleri ve bütün dünyadaki ırkçılığın artık orta çağda kalmış olmasını ve hiçbir şekilde de bu yüzyılda var olmamasını istiyoruz. Kadın cinayetlerinin, çocuk tacizlerinin, hayvan haklarının tabii ki gündeme gelmesini ve barınakların kapatılıp hayvanların özgürce yaşayabileceği geniş alanlar, iyi bir veterinerlik hizmetinin sağlanmasını istiyoruz. Hayvanların yerinin doğa olduğunu biliyoruz ve onların kesinlikle katledilmemesini ve kötü davranılmaması hayvanlara istiyoruz. Çocuklara keza öyle. Çocuklara yapılan istismar, çocuk gelinler. Bu en son biliyorsunuz bir cemaatteki çocuk tacizini kınıyoruz. Yani aklınıza gelebilecek kötü ne varsa insanın insana yaptığı zaten insanlardan geliyor kötülük. Ne hayvandan geliyor, ne bebekten, ne çocuktan geliyor. Keza ne kadından geliyor. Empati yoksunu olan kişilerden geliyor. O yüzden tüm bunların son bulmasını istiyoruz. Sizin de mutlaka arzularınız vardır. Ve magazin camiasından da tabii eski artık televizyonda miadı dolmuş insanların yerlerini benim gibi taze <laughs> sunuculara bırakmasını, Seda Sayan'ın emekli olmasını, ne bileyim işte Müge Anlı, Serap Paköz gibi böyle artık yıllanmış sunucuların da e, biraz
Zeynep Solman'ın önünü açın artık, tamam.
Zeynep Solman önünü açın ya artık Zeynep Solman da yani bir kendini göstersin değil mi? Cebi para dolsun. Yeter artık yani. Bu iki bin yirmi üçte tabii ben hiç para dilemem. Normalde hep sağlık dilerim. Ona bir şeyim yok. E, tabii ki itirazım yok ama artık bu sene biraz da para diliyor, diliyorum yani. Öyle adaletsizlik e, ortadan kalksın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar kısa bir yayın olsun istiyorum. Çünkü hepinizin mutlaka izlediği şeyler var. E, vaktinizi de çok çalmak istemiyorum. Sağlık, huzur, mutluluk, aileniz, sevdikleriniz yanınızda olsun. Gerisi çok kolay hallolur. Ama ülke için e, çok çok beklentimiz var. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve sizin için doğru karar verin. Bu yıl e, sadece kendinizi değil, ülkenizi de düşünün ve doğru adımlar atın.
Bunlar çok izlemesi lazım. Akşamlarda da izliyor.
Olur mu?
Ya o kadar kanal izleyecek mi?
Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda buluşalım. E, güzel fikirlerinize ihtiyacım var. Tabii ki beğenmeye de ihtiyacım var.
Çomalar A T, A T V izliyor.
Beğenirseniz sevinirim. Yayını kapatabiliriz. Cheddar'ın size çok selam var. Cheddar anneciğim. Anneciğim. Evet, eşim yayını kapatacak ama Cheddar. Cheddar şimdi buradan gelemez çünkü yatak var burada. Ha bu arada bu sene kirpiğimizi kaybettik. Ona da rahmet diliyorum. Ee, o yattıkça canım evladım Cheddar'a Allah uzun ömürler versin. İrmik kardeşine Allah uzun ömürler versin. Kirpiğe yardımcı olduğunuz için, bağış yaptığınız için de sizlerden Allah razı olsun. Lütfen hayvanlar yaşasın. Onlar e, sevgiyle besleniyor ve biz de onların sevgisiyle besleniyoruz. Cheddar gelmiyor mu Cheddar Erkan?
Yok, cheddar yemeksiz bir yer ortamda bulunmuyor kendisi. Öpüyorum, hoşça kalın. Esen kalın.